Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün ilginç bir konudan bahsedeceğiz. Günümüzde hamilelik testleriyle gebelik durumu belirlenirken, bebeğin cinsiyeti ise ultrason cihazıyla saptanabilmektedir. Eski Mısır'da ise bu teknoloji olmadan bunlar zaten belirlenebilmekteydi. Ve bu bilgilere papirüsler sonucunda ulaşıldı. Antik Mısır'da bir kadının hamile olup olmadığı ya da karnındaki bebeğin erkek mi yoksa kız mı olduğunu tespit etmek için enteresan bir test geliştirilmişti. Eski bir papirüste tarif edilen bu testin doğruluğunu anlamak için 1963'te yapılan bir çalışma ile cinsiyet tahmininin %70 gibi yüksek bir oranla doğru olduğu kanıtlandı. Antik Mısır'da hamilelik şüphesi olan bir kadın her gün sabah idrarıyla biri buğday, diğeri arpa dolu iki torbayı sularken hamilelik şüphesi olmayan bir başka kadın da aynı işlemi uygulardı. Hamilelik şüphesi olan kadının idrarıyla suladığı buğday ve arpa dolu torbalar diğer kadının suladığı torbalardan daha önce çimlenirse hamile olduğu anlaşılırdı. Hamile olan kadınların sabah idrarlarında aşırı hormon bulunduğu için buğday ve arpa torbaları diğer normal idrarlarla sulananlardan çok daha önce yeşeriyordu. Hamile kadının idrarıyla sulanan tohumlardan buğday daha önce filizlenirse bebeğin erkek, arpa daha önce filizlenirse de bebeğin kız olacağı düşünülürdü. Biraz zahmetliymiş ama doğru sonuç vermesi o zamanlar için oldukça önemli bir şey bence. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.